Kolay gelsin.
Gizem sen yap.
Elini aldınız mı?
Birinci sırada bitiren sporcumuz Burcu Subatan.
Ülkemizin değişik şehirlerinden kros sporu yapan, atletizm yapan gençlerimizi Denizli'de ağırlamak bizleri ziyadesiyle memnun etti. Öncelikle federasyon başkanımız ve yönetim kurulu üyelerine Denizli'yi tercih etmelerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Denizli'mizde biliyorsunuz amatör sporlarımıza her branşta ücretsiz gençlerimize kurs vermeye, eğitmeye, onları spor yapmaya teşvik etmeye devam ediyoruz. Birçok tesislerimiz var, birçok imkanlarımız da ortaya çıktı. Bu noktada Denizli'deki bu gelişim, bu güzellik sağ olsunlar federasyonumuz tarafından da kullanılma noktasında tercih noktasına geldik. Bu noktada bugün Türkiye Kros Şampiyonası'nı Denizli olarak, büyükşehir olarak ev sahipliği yapıyoruz. İşlerimize bakıyorum, gerçekten ümitliyiz gençlerimizden. Hepsi ışıl ışıl, pırıl pırıl gençlerimiz. Spor yapmanın da verdiği güzellikle beraber o kendi içindeki rekabeti de yaşıyorlar. Geleceğe hazırlanıyorlar. İnşallah bu kros şampiyonası sonrasında ülkemizi temsil edecek olanlar var. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Geleneksel spor alanlarımızda biliyorsunuz uluslararası yarışma yapabilecek pistlerimiz de, tesislerimiz de var. Bu alanda böyle Pamukkale manzaralı çok özel bir alan. Dünyada eşi benzeri olmayan Pamukkale'mizin yanı başında böyle bir yarışmayı da düzenleniyor.
Denizli Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Osman Zolan Bey'in destekleriyle dördüncü organizasyonumuzu yapıyoruz. Bu bizim çok çok önemliydi. Çünkü pandemi sürecinde birçok faaliyetler askıya alınıp ertelenmiş olmasına rağmen aynı zamanda da hayat devam ediyor. Şu anda Avrupa ülkeleri, Amerika dahil ikinci dalga gelse bile biz hiçbir şey iptal etmeyeceğiz, yasaklar gelmeyecek beyanlarında bulunmuşlardı. Bu spor faaliyetlerini de o kapsamda değerlendirmek gerekiyor.
Güzel tempoydu. Aynı anda vereyim isterseniz.
İkinci olan sporcumuz Yonca Kutluk, Konya. Ve birinci olan sporcumuz Burcu Subatan, Kayseri. Sporcularımızı tebrik ediyor, başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyorum.